Niye vaktinde kılmıyor adam? Zor geliyor. Ezan okunuyor. Muhabbet, muhabbet, muhabbet. He? Ondan sonra hadi namaza kalkalım mı? Nasıl zor geliyor? Ağır geliyor. Bir de orada da kılmıyor. Madem bir mecliste oturuyorsunuz beraber, değil mi? Toplandınız arkadaşlarınızla veya misafir gittiniz. Oturdunuz, konuştunuz, sohbet ettiniz. Faraza diyelim yatsıyı kılmadınız. Hep beraber kalkın. Yatsı namazını cemaatle kılın. Ondan sonra dağılın. Eğer oradan kılmadan çıkarsan sana bu iş zorlaşacak. Evine gittiğin zaman ağırlaşacak. He? Ya işte böylece son vakitlere kadar tehir ediliyor. Namaz bize zor gelmesin. Namaz bize külfet gelmesin. Mevla'nın ne dostları var. Ne ibadetler yapmışlar. İnsan onları okuyunca, duyunca utanıyor ya kendinden. He? Evliya Allah'tan bir tanesi namaz kılıyor. Sabaha kadar alnı secdede. Bir de bakıyor imsak atmış. Elini açıyor diyor ki Ya Rabbi şu gece senin gecen değil mi ya Rabbi? He? Ne olur şu geceyi uzatsan da secde etmeye doysam. Efendim şu geceyi uzatsan da namaz kılmaya doysam. Allah Allah. Ne haller var ya, değil mi? Ne makamda adam. Bizde böyle haller var mı? He? <laughs> Bazımızda vardır. Bende de bir hal var ama ona hiç uymuyor. Ne o? Biz de bazen diyoruz ya, Ya Rabbi şu gece senin değil mi? Ne olur geceyi uzatsan da uykuya bir doysak. Ya adam uykuya doyamamış, ne çabuk sabah oldu ya. Evet, bizim arzularımız, isteklerimiz biraz keyfi yani. Ama olmayacak işler değil. Bak demek ki he, olabiliyor. Hatta